Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bir önceki videom 22,5 dakika sürmüştü ve videonun sonunda Trabzonspor Abdullah Avcı ile bir 22,5 dakikayı daha harcadı demiştim. Aradan 4 gün geçti. Maalesef bir 4 gün daha Trabzonspor adına boşa geçmiş oldu. Neden böyle düşünüyorum? Zaten aslında bir önceki videoda da sebepleriyle anlatmaya çalıştım ama bu videoda da hem Ankaragücü maçından başlayarak sebepleriyle yine anlatmaya çalışalım. Bence zaten önemli olan burada fikirlerimizin altını sebepleriyle doldurmamız kendimizce. Benim kurduğum, anlattığım sebepler size mantıklı gelmeyebilir ama sallamasyonu herkes yapıyor. En azından fikirlerimizi altında yatan sebeplerle burada anlatmaya çalışıyoruz. Size mantıklı gelir veya gelmez. Orası tabii ki ayrı konu. Bir de keşke yöneticiler, yönetenler o son videonun altındaki yorumları bir baksa. 250 tane yorum gelmiş. Yani %95'i neden Avcı'yı istemediğini yazan insanlar, benzer düşüncede olan insanlar. Tersini düşünen de var. Bunu güzel şekilde ifade edenler de var. Ama bayağı azınlık olmuş durumda. Keşke onlar da bunları okusa. Şimdi Ankaragücü maçına direkt baş girelim. Ya aslında maça daha çok fazla konuşulacak bir şey yok ama benim şu hoşuma gitti. Yani Trabzonspor'un bu maçı yenmesi gerekirdi. Çünkü küme düşme hattını ilgilendiren bir maç. Dolayısıyla Trabzonspor'un tamamen rotasyon yapmalıydı, gençler oynamalıydı diyen de var ama bence ayıp olurdu takımlara. Yani bilmiyorum, Trabzonspor büyüklüğü varsa bunları düşünmek de gerekir. Dolayısıyla bu maçın kazanılmasından ben memnun oldum. Büyük takım bu maçlara çıkacak, oynayacak, kazanacak. Ankaragücü de bundan dolayı bize düşmanlık beslemeyecek. Beslerse de kendi problemleri derim ben. Dolayısıyla o koyulan karakter vesaire hoşuma gitti. Tabii Ankaragücü'nün düşmesini ister miydim? İstemezdim. Neden istemezdim? Çünkü Ankaragücü burada İstanbul takımlarına en azından kök söktürmeye çalışan, belli bir taraftar kitlesi olan taraftar grupları da İstanbul takımlarıyla Anadolu takımları arasındaki farkı kavrayabilen taraftar gruplarından bir tanesi. Dolayısıyla Ankaragücü'nün ligde olması Süper Lig için iyi bir şeydir bence ama yani yapacak bir şey yok. Biz yendik, düştü. Biz yapmamız gerekeni yaptık diye düşünüyorum. Onlar da teknik direktör Emre Belözoğlu falan gibi teknik adamlarla çalışmazlarsa o kadar iyi bir kadro. Ankaragücü kadrosu bence en iyi 7-8 kadrodan bir tanesi. Emre Belözoğlu gibi hocalar seçmezlerse önümüzdeki sezon Süper Lig'e çıkacaklarını düşünüyorum. Emre Belözoğlu için de gram tabii ki üzülmediğim gibi onun kenardaki üzüntülü hallerini gördükçe de aslında içimin yağları eriyor. Türk futbolundan silinmesi gereken her yönüyle bir karakter ama işte maalesef lobiler bu adamı yine önümüzdeki sezon o yedek kulübesinde bize herhangi bir takımda gösterecektir.
Diyelim. Maçı da Enis Destan'ın performansını övebiliriz. Tek hat-trick yaptı. Enis iyi bir sezon geçirdi. Ondan bahsedebiliriz. Arif Boşluk oyuna girdikten sonra maçı değiştiren oyunculardan bir tanesi oldu. Herhalde Trabzonspor kariyerindeki en iyi anlarında imza attı. Onun haricinde çok da maça dair şimdi bir şey zaten konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sezon değerlendirmesini, genel değerlendirmesini daha sonra belki hafta içi, hafta sonu başka video çekip yaparız. Şimdi ama şöyle bir bakalım. Şimdi hocanın, Abdullah Avcı'nın maçtan sonra ve Türkiye Kupası finalinden sonra yaptığı bir açıklama var. Diyor ki hedeflerimize ulaştık. Kupa finali hedefimiz vardı ve üçüncülük hedefimiz vardı. Buna ulaştık şeklinde açıklama yaptı. Bu maçtan sonra da yaptı aynısını. Şimdi hoca 12 Mayıs'ta İstanbulspor kazanılan maç sonrası, ben acaba dedim ki yanlış mı hatırlıyorum? İstanbulspor maçı sonrası diyor ki hedefimiz, ki bunu daha önce çok defa tekrarladı. Hedefimiz kupa ve üçüncülük diyor. Yani kupa finali demiyor. Kupa ve hedefimiz üçüncülükken sürekli bundan bahsederken kupayı kaybettikten sonra hedefimiz kupa finaliydi oldu. Kupa finaliymiş bizim hedefimiz. Yani kupayı kazanmak da değilmiş. Trabzon, yani bir kere Trabzonspor'un hedefi kupa finali diyen hocaya zaten böyle bir hedef varsa hocam sen ne diyorsun bir denmeli de, her neyse onları geçtim. Kupa finali diye bir hedef olmaz arkadaşlar. Süper Lig'de kupa finaline çıkmak bir başarılı olarak sayılmaz. Eğer küme düşmeye oynayan bir takım değilseniz veya alt lig takımı değilseniz, Trabzonspor gibi bir takımın hedefi, eğer kupada bir hedefi varsa kupayı hedef olarak koyuyorsan kupayı kazanmak olmalıdır. Çünkü kupayı kazanmak o kadar zor bir şey değil. Al işte yani Gençler Birliği'ne elenirken son dakika golüyle bir noktaya geldik. Doğru düzgün belki de rakiplerle karşılaşmadan finale çıktık ve finalde belki en sert maçta kaybedip evimize döndük. Şimdi burada ama sorun şu. Yani geçen videoda söylemiştim biraz salak yerine konuyoruz diye. Hoca bizi hala salak yerine koyuyor. Hala bir samimi özür yok. Hala yaptığı işi başarı olarak görüyor. Yaptığı işi başarı olarak görüyor mu bilmiyorum. Hala yaptığı işi başarı olarak satmaya çalışıyor. Yani bu artık yani inanılmaz rahatsız oluyorum ben bundan. Bence taraftarlar da rahatsız oluyor. Yönetim bunu nasıl görmüyor? Yöneticiler rahatsız olmuyor mu? Asla anlamıyorum. Yani hiç çok anlaşılmaz bir durum var. Aşırı antipatik, üstten bakan bir tavrı var. Maalesef son dönemde hocanın. Yani daha 2 hafta önce hocam demişsin ki kupa kazanmak, ki çok defa da söyledin. Kupayı kazanmadıktan sonra hedefimiz kupa finaliydi. Ya salak mıyız biz ya? Yani gerçekten inanılır gibi değil. Maçtan sonrası yaptığı açıklama, onu tekrar tekrarlaması. Ayrıca şu başarı olarak biraz geçmiş sezonlara gittim arkadaşlar. Bu başarı olarak satmaya çalıştığımız, hadi kupa finali, finalde rezil bir oyun oynadık, yenildik, kaybettik falan filan da ligdeki üçüncülükten bir bahsedelim.
Gerek geçmiş sezonlara baktım. 8-10 sezon geri gittim. 13 mağlubiyet aldık biz bu sezon. 13 mağlubiyetten daha fazla mağlubiyet aldığımız tek sezon 2015-16. Ligi 12. bitiriyoruz. 18 mağlubiyet oluyoruz. Zaten o hakem hataları falan filan olan sezon hatırlarsınız. İşte hakemi odasına kilitlediğimiz Hacı Osmanoğlu'yla başlayan sezon. O sezon haricinde 13 mağlubiyet aldığımız bir sezon yok. Ya olsaydı da zaten olsaydı senin kötü o sezonları da kötü geçirdiğin anlamına gelecekti. 13 mağlubiyet aldığım bir sezon başarılı olarak satılamaz. Satılamaz. Sadece bunu maalesef ya aşırı hocacı, ne olursa olsun Trabzonspor, önceliği Trabzonspor'dan çok Abdullah Avcı olanlar buna ya inanır ya da bazı şeyleri böyle hani kafasında hesaplayamayıp 2 kere 2 zor 4 bulanlar buna ikna olurlar. Yani 67 puan topladık mesela bu sezon 38 haftada. 67 puanla geçen sene 5. oluyorsun. Bu şimdi geçmiş yıllarda 34 hafta olduğu için şimdi artı 4 hafta artı 12 puan daha fazla toplama ihtimalim vardı bu sezon. Yani geçmiş yıllar derken atıyorum 7-8 yıl öncesinden bahsediyorum. Bu sezonki puan ortalamanla az önce bahsettiğim 2015-2016 sezondaki puan ortalaman bundan daha düşük. Bu sezonki puan ortalamanla asla ilk üçe giremiyorsun geçmiş yıllarda. Yani son 2000'li yılların başından beri bu sezonki puan ortalamasıyla Trabzonspor'un ilk üçte bitirdiği sene, bitirebileceği sene sadece ya 1'dir ya 2. Şöyle olsa anlarım. Çok zor bir sezondur. Çok rekabetçidir takımlar. İşte 14. takımda çatır çutur top oynuyordur. Süper Lig öyle bir noktaya gelmiştir dersin ki puan ortalaması eyvallah ama ligin kalitesi ve zorluğu arttı. Dolayısıyla atıyorum geçtiğimiz sezonki 2 puan ortalamasıyla bu sezonki 1.6 1.7 eşittir. Çünkü takımlar güçlendi diyebiliriz. Ama bu sezon açık ara Süper Lig'in en kötü sezonu. Anadolu takımlarının en kötü olduğu sezon. Ben kendim bildim bileli rekabet anlamında Anadolu takımlarının bu kadar düşük seviyede kaldığı bir sezon gerçekten hatırlamıyorum. Ben bunu bu arada sezon başına tweetini attım. Daha birinci hafta başlamadan attım. Takımların kadronu falan inceledim. Dedim ya çok kötü durum. Bu da işte takımların mali durumlarıyla da biraz alakalı bir şey. Bir de sportif akıl olmadığı için, berbat yönetildiği için bu kulüpler. Böyle de bir durum var. Dolayısıyla bu sezon ne 67 puan, ne üçüncülük, ne Türkiye Kupası finali asla başarı değildir. Hem yönetime hem hocaya, Bjelica, Abdullah Avcı, Trabzonspor yönetimi hepsine burada pay çıkar. Hepsi de başarısızdır. Abdullah Avcı oldukça başarısızdır. Trabzonspor yönetimi oldukça başarısızdır. Ve sezon böyle bitmiştir. Bunun aksini hiçbir şekilde beni ikna edemezler. Bence taraftar da ikna edemiyorlar. İkna olanlar da çeşitli bence hesapları olduğu için. Yani hocayı korumak istedikleri için buna ikna oluyor. Gerçekten skandal bir şey.
Yani 13 mağlubiyet aldığın, 2024'te çıktığın tüm derbileri kaybettiğin, ezeli rakibinden 5 yediğin, kupa finalinde rezalet bir oyunu ortaya koyup kupayı verdiğin sezonu üçüncülük diye, başarı diye satmaya çalışıyor Abdullah Avcı. Gerçekten inanılmaz bir şey. Maçtan sonra hoca dedi ki bunu ara sırada söylüyor bu arada. Özellikle yenildiğimiz maçlardan sonra işte rakip fiziksel olarak bizi ezince baskılı ve temaslı oynayamıyoruz diyor. Ben de hep diyorum ki hocam baskı temaslı oynayamıyoruz diyorsun da baskı temaslı bir kadron yok. Sen bu tarz bir hoca değilsin ki. Sen bu tarz oyunu seven, oynatan bir hoca değilsin ki. Sen temaslı oyun oynamayı sevmeyen, top rakipteyken ki oynanan oyunda en zayıf hocalardan bir tanesiniz. Top rakipteyken olan oyunu neredeyse göz ardı eden bir stilin var. Yani bütün orta sahayı, kanatları 10 numaraları koyduğu zaman, pasör oyuncuları koyduğun zaman daha iyi topa sahip olma oyunu oynayacağımızı sanıyoruz biz. Geçtiğimiz sezon kurduğumuz kadro da bununla alakalıydı. Bu sezonki kadro da bununla alakalı. Temaslı ve baskı, temaslı oyundan şikayet ediyoruz ama hoca diyor ki önümüzdeki sezon daha temaslı bir takım olacağız. Hocam kupa finalinde ya en büyük sıkıntı rakip orta sahasını seni fiziksel olarak ezmesiyken veya Beşiktaş'ın genel olarak temposu seni yenmesiyken bir tane orta sahada oynayabilecek temaslı oyuncun var, Mendy. İnadından dolayı sen onu orta sahaya atmadın. Önceki tartışmalardan dolayı. Çünkü Mendy'yi stoperde daha iyi olduğunu savundun. Bunu hatta dedin ki Mendy stoperdeyken daha fazla galibiyet aldık, daha az mağlubiyet aldık şeklinde anlattın. Dolayısıyla oyuncu orta sahaya koymadın. O sözlerini bence yememek için Mendy'yi son maçta Beşiktaş maçında orta sahadaki o fiziksel sıkıntı belliyken bile bir dakika bile orta sahaya atmanı sen inadından ötürü. Şimdi bu inadı gösteren hoca bugüne kadar yaptığı şeyleri gelmişsiniz. Yani 60 yaşına geldi Abdullah Avcı. Bugüne kadar yaptığı şeylerin tersine hareket edip temaslı bir takım mı kurup öyle bir oyun mu oynatacak? Biz top rakipteyken deli gibi basan, orta sahada dinamik oyuncuların olduğu, hızlı rakip kaleye giden, fiziksellikle ön plana çıkan bir Trabzonspor mu izleyeceğiz? Sen bunun hocası değilsin hocam. Bu senin tarzın değil. Böyle bir oyuna da tek sezonda senin adapte olup Trabzonspor böyle bir oyun oynatabileceğini sanmıyorum. Mendy örneği zaten çok açık bir örnek ve bunu diyen teknik adamın ilk transferi Barisic olur mu? Barisic bak iyi transfer kötü transfer demiyorum. Ha bana göre benim çok istemediğim bir transfer ama bak iyi de olabilirdi. Ama Barisic dediğin adam sene 32-30 yaşına girmiş, temaslı oyun konusunda defansif anlamda sıkıntıları olan, pozisyon anlamda sıkıntıları olan, teknik kapasitesi ve ayağı temiz olan bir sol bek oyuncusu. Şimdi problemi temaslı oynamada gören bir teknik adam Barisic'i mi transfer eder Meunier'in karşı kanadına?
Bu hamle zaten baştan sona bu anlattığın şeyi hocam tersine giden. Şimdi Meunier ofansif bir adam. Meunier'e çok fazla defans yaptırmamamız lazım bize. Yani Meunier ne kadar geriye koşarsa etkinliği o kadar düşecek. Bu adam topla giden, topla ön tarafta buluşunda etkili olan, hücum katkısını zaten gördüğümüz bir adam. Ama Barisic de böyle. Barisic de geriye koşmak zorunda kaldığında çok aksayacak bir oyuncu. Böyle bir sıkıntımız var. Mendy konusu, burada Mendy ile ilgili enteresan bir şey oldu. Olimpiyat stadında maçı izlerken çok acıkmıştım. Devre arasında dedim bir şeyler hani alabilirsem alıp yiyeyim. Bir baktım iki tane siyahi, ikisinde de Mendy forması var. Yanlarına girdim falan, dedim hani ne yapıyorsunuz, arkadaşım mısınız falan. Kuzenleriyiz dediler. Dedi daha doğrusu konuştuğum çocuk. Birkaç tane böyle şey almaya çalıştım. <laughs> Dedim bu adam gidiyor mu gitmiyor mu işte falan böyle biraz şey yaptı. Çok konuşmak istemedi, cevap vermedi. Darladım biraz, dedim sence bu adam orta saha mı defans mı falan filan, hep böyle orta orta cevaplar verdi. Çok da bir şey anlatmadılar. Sosisini aldı gitti. Orada bir duyum kovaladık ama çıkartamadık. Bilmiyorum. Ama çocukların tavrından gidiyorlar gibi sezdim ama <laughs> yani hani böyle bir çıkarım yapacak bir diyalogda da bulunmadım. Onu da söylemiş olayım. Temaslı oyun diyoruz. Bugün çıkan haber Okay Yokuşlu. Bak Okay Yokuşlu için de iyi veya kötüden Berat yerine Okay Yokuşlu gelecekmiş. Yani iyi oyuncu, kötü oyuncu bunları geçerek söylüyorum. Ya orta sahanda senin pres yapan, top rakipteyken o topa baskı yapan, rakibe yakın duran, yani statik olmayan, dinamik olan, top rakipteyken dinamik olan, temaslı oynayan bir oyuncu lazım. Okay Yokuşlu statik bir 6 numaradır. Evet, sertliği vardır ama presiyle değil. İkili mücadeleye girdiğinde sert, fizikli bir oyuncu ama statik bir oyuncudur, dinamik bir oyuncu değildir. Berat'ın defansif yönden bir tık upgrade olmuş hali gibi. Yani pasörlüğü Berat'tan düşük, defansif kabiliyeti de Berat'tan yüksek ama aynı statiklikte bir oyuncu. Çıkan haber Berat yerine Okay Yokuşlu. Yani nasıl olacak şimdi? Her şeyi geçtim. Ya sonuçta hoca Trabzonspor'da kalmak isteyebilir. Sözleşmesi devam ediyor. Eğer gönderilecekse gönderecek taraf yönetim. Yani yönetim şu sezondan sonra sezon bitti, tek bir açıklama yok. Kupa finali kaybedildi, tek bir açıklama yok. Ya bu nasıl bir şey? Yani taraftara yani artık söyleyecek bir şeyleri kalmadı bence. O yüzden söylemiyorlar ama bu asla hocaya destek olmak falan değil. Bu direkt teslim olmak. Trabzonspor yönetiminin tavrı hocasına teslim olmuş bir görüntüde.
En azından kupa finali bittikten sonra bir özür, bir üzgünlük belirtisi, hocayla konuşacağız falan demek. Yani kendilerine bunu nasıl yakıştırıyorlar, ben aslında bunu anlamıyorum. Bana enteresan gelen şey bu. Aynı şeyleri de tekrarlamak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi böyle konuşuyor. Ben neden böyle hoca karşısında yönetime karşı, hoca karşı negatifiz? Bunların da birçok sebebi var. Zaten birçoğumuz belki de aynı şeyi düşünüyoruz ama bu Trabzonspor'un ben istemiyorum yeni sezon Avcı'yla başlamak. Yönetimde Aralık'ta kongre var ama yönetimde de çok Trabzonspor'un bir yol kat edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Trabzonspor'un Avcı ile yol alabileceğini, takımı geliştirebileceğini, kadroyu sürdürebilir bir kadro kuracağını, sürdürebilir bir yapı kuracağını inanmıyorum. Rakipler bu kadar güçlüyken, dünya kadar para harcarken şampiyonluk mücadelesi vereceğimizi de Avcı ile inanmıyorum. Dolayısıyla bunlardan sebep Avcı'yı istemiyorum. Ayrıca bunların haricinde bak, ben Avcı'yı seviyor da olabilirdim. Ben bugün Avcıcı da olabilirdim. Karşınızda teknik direktörü Abdullah Avcı destekleyen, gitmemesini isteyen bir insan da olabilirdi. Ama ben böyle bu insan olsaydım bile taraftarın şu an çoğunluğunu, çok büyük bir kısmının Avcı ile bağı koptu. Hatta kadroyla da bağı koptu. Yönetimle de çok büyük bir bağ olduğu söylenemez. Şimdi ben Avcı olsam bile şunu göz önünde bulundurmam gerekirdi. Taraftarla şu an hocanın bağı koptu. Bu insanlar önümüzdeki sezon kombine almayacaklar maalesef. Yine taraftar gruplarına bilet verip tribün doldurmaya çalışacağız belki de. Taraftarla bağı kopan bir teknik adam var. Oynattığı oyun iç açıcı değil. Geçen sene de değildi. Şampiyonluğun ikinci yarısına itibaren, şampiyonluk sezonun ikinci yarısına itibaren de değildi. Bu sezonda değildi. Bunlar gerçek. Ayrıca hocanın tüm söylemleri, eylemleri, söylemleri maalesef Trabzonspor taraftarını biraz üstten bakan bir tavrı var artık hocanın. Çok kibirli duruyor. Ben Trabzonspor'un başında böyle bir teknik adam da artık görmek istemiyorum. Yani ve gerçekten salak yerine konduğumuzu düşünüyorum. Hocanın yaptığı bazı açıklamalarla. Evet, hoca belki yerini sağlamlaştırmak için gerçeklerin üstünü örtmeye çalışıyor. Tüm problemleri halının altına süpürmeye çalışıyor ama artık hani o noktaları çok geçtik bence. Yani bunlar sadece yarını öbür güne öteler ama hiçbir şey değiştirmez maalesef. Bu sebeple istemiyorum. Bence hocanın futbola dair söylemlerinin hepsi değil tabii ki de çoğu günümüz futboluna çok ters. Hoca kendini bu anlamda geliştiremedi. Bak sürekli Guardiola'dan bahsediyor hoca. Guardiola şu an 4 tane stoperle oynuyor. 4 stoper artı Rodri koyuyor. Tamamen fiziksel bir takım. Santroforundan stoperine, sağ bekinden sol bekine, orta sahasına fiziksel anlamda hep kaliteli oyuncular var. Kaybettiği topu önde basarak 2 saniyede 3 saniyede kazanan bir takım. Aynı zamanda Manchester City. Yani sadece topa sahip olma takımı değil. Ligin aynı zamanda en iyi pres yapan takımı bu. Ama Trabzonspor orta sahasındaki sert oyuncuyu, belki en iyi pres yapacak, basacak oyuncu orta sahasında başka böyle bir ikame oyuncusu yokken stopere çekiyor. Dünyada bir tane kaldı mı ya orta sahasında stopere çeken hoca? Kalmadı. Ayrıca Abdullah Avcı çok uzun süredir pahalı bir hoca. Başakşehir'deki ilk yılları gibi değil. Başakşehir'deki son yıllarında da hoca pahalı kadroların, yıldız oyuncuların, tecrübeli oyuncuların hocasıydı. Trabzonspor'a geldiğinde de böyle oldu. Abdullah Avcı pahalı bir hoca artık. Ama Trabzonspor'un şu an boşa atacak tek kuruşu yok. Dolayısıyla Trabzonspor'un şu an pahalı bir hocaya ihtiyacı yok. Trabzonspor'u bir pahalı hoca, tekrar maliyetleri arttıracak transferler isteyen ve bunu yönetim sağladığı takdirde bu tarz transferleri yaparsa Trabzonspor bu sefer geleceğini de maalesef, zaten geleceği çok parlak görünmese de kısa vadede daha da zor duruma düşürebilir. Bu sebepten de istemiyorum. Yani Trabzonspor'un artık bu zarı oynayacak, tek sezonluk kadro kuracak lüksü yok. O zaman ne olacak? Yeni bir yapılanma gerekecek Trabzonspor'a. Düzgün bir sportif akılla Trabzonspor'un yeniden yapılanması lazım. Yani Süper Lig gerçekten kötü bir lig. Süper Lig'de başarılı olabilirsin. Her sene Avrupa'ya kalabilirsin. Belki kısa vade şampiyonluk zor gibi duruyor ama doğru yapılanmayı kurarsan taraftar seni yine destekler. Taraftar illa şampiyon olmanı beklemez. Güzel bir takım olsun, iyi futbol oynayalım. 2018-19 sezonu çok iyi bir örnektir buna. Taraftarın en coşkulu takip ettiği sezonlardan bir tanesi. Bize podcast açtırdı o takım. Ben Trabzonspor yorumlamaya o sezondan sonra başladım. Birçok arkadaşımız Trabzonspor'la ilgili kanallar açtı, podcast açtı. Yani futbol, Trabzonspor'a dair bir şevkimiz arttı. O takımı çok sahiplendik. Bunlar sebep oldu. Onun devamında da şampiyonluğa gelinen süreç belki de yaşandı. Trabzonspor'un bir tekrar yapılanmaya ihtiyacı var ama Abdullah Avcı bir yapılanma teknik direktörü mü? Değil. Hatta tam tersi. En yapılanma teknik direktörü olmayan hoca Abdullah Avcı. Neden istemiyorum? Bir sebebi de bu. Ayrıca hocanın söylemlerine çok kanılıyor ama eylemleriyle söylemleri çok uzun süredir örtüşmüyor. Bu da beni çok daha fazla rahatsız ediyor. Önümüzdeki sezonda maalesef böyle olacak. Hoca yine bir şeyler söyleyecek ama eylemleri tutmayacak. Ben bunu şu an böyle olacağını düşünüyorum. Hoca gönderemeyecek belli ki. Bir ihtimal belki olmaz ama ben böyle olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da karamsarım. Maalesef burada da işler yoluna girer tarzı böyle pozitif şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü öyle bir durum maalesef yok. Bu sıraladığım böyle 6-7 tane maddeyle neden istemiyorumu sıralamaya çalıştım. Bu sebeplerden dolayı yine Trabzonspor Abdullah Avcı'dan maalesef yeni sezon öncesi devam etme kararı alarak çok büyük bir zaman ve taraftarın kulübü olan bağlılığını kaybediyor.
Umarım bu süreci yönetim sonlandırır ama sonlandıracak gibi durmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ayrıca bir de son olarak şunu ekleyeyim. Trabzonspor'un Avrupa Kupalarına katılmasını çok önemseyen bir insanım. Trabzonspor her sene Avrupa'da olmalı diyoruz. Bu şimdi kupa kaybedilince artık Avrupa Kupası'nın gruplara kalma ihtimalimiz de düştü. Avcı ile ben gruplara kalabileceğimizi de düşünmüyorum. Bu da bir son madde olsun. Avcı'yı neden istemiyorum'a dair. Onu da söyleyelim. Bu arada bir duyuru yapayım. Bu videodan sonra birazdan videosunu çekeceğim. Trabzonspor'un önümüzdeki sezon Avrupa'daki muhtemel rakipleri kimler? Hangi turdan başlayacağız? Avrupa Ligi'nden elenirsek ne olacak? Konferansa gidersek hangi turda seri başıyız değiliz? Bunları anlatacağım bir video çekeceğim. Onu da herhalde 29 Mayıs günü erken saatlerde, öğle saatlerinde yayınlamış olurum. O videoyu da izlerseniz ayrıca sevinirim. Trabzonspor ağırlıklı oldu ama şeyden de bahsedelim. Euro var. Euro ile ilgili de içerikler çıkartırız. Yani Euro'yu da konuşmak isterim kendi kanalımda. Roland Garros devam ediyor. Nadal ilk turda elendi. O biraz can sıktı ama en azından Euro'ya kadar Roland Garros izleyip orada rekabet, bakalım Djokovic alabilecek mi bir şampiyonlukta? Onları göreceğiz. Ben alabileceğini sanmıyorum bu arada. Çok formda gelmedi. En azından bizi idare edecek bir şey. F1'de de Leclerc kazandı. Ferrari kazandı Monaco'da. F1 izlemeyenlere önerelim. Sezonun başı rekabet olmayacak diye bekleniyordu. Red Bull dominasyonu olacak gibi bakılıyordu ama McLaren'le Ferrari ikisi de güncellemelerden sonra aracı çok geliştirdi. Red Bull'un aracı şu an bence McLaren ve Ferrari kadar iyi değil. Verstappen orada götürüyor. Çünkü Perez mesela çok son Monaco'da da 18. oldu sıralamada. Perez'in durumu da böyle kötü olduğu için takımlar şampiyonasında da bu sezon belki Ferrari yıllar sonra şampiyonluğa ulaşabilir. Verstappen'i geçmek zor ama sürücüler klasmanında da 31 puan fark kaldı sanırım Leclerc'le Verstappen arasında. F1'de de sezon çok çekişmeli devam edecek gibi duruyor bundan sonraki yarışlarda. Onunla da ilgili de böyle kısaca yorumlarımızı yapmaya devam ederiz. Forza Ferrari diyerek tabii ki de. Ve videoyu da burada noktalayalım arkadaşlar. Dediğim gibi Trabzonspor'un Avrupa'daki muhtemel rakipleri, seri başı mıyız değil miyiz? Bunları anlattığım videoyu da yarın sabah veya öğle saatlerinde yayınlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.